Kimya Elbistan kanalına hoş geldin. Bu derste gaz yasalarına devam ediyoruz. Toplamda iki tane gaz yasasından bahsedeceğim. Birincisi Charles yasası, sıcaklıkla hacim arasındaki ilişkiden bahsediyor. Tanım şöyle. Belirli miktardaki bir gazın sabit basınç altında hacmi ile mutlak sıcaklığı doğru orantılıdır. Ki bu kanuna da Charles kanunu deniyor. Bak şimdi. Miktar ve basınç sabit, hacimle sıcaklığı yorumluyoruz. Elimizde şöyle bir kap var. Tamam mı? Sıcaklığı 2T, hacmi de 2V. Eğer sen bunun sıcaklığını azaltırsan hacmi de azalır. Sıcaklığını artırırsan hacmi de artar. Bunu niye böyle söyledik? Şu yüzden PVNRT yazacak olursam bak PVNRT. Basınçla miktar sabittir. R zaten sabit. İşte V'miz 1 ise T'miz de 1 olur, öyle değil mi? V2 ise T2 olur. V3 ise T3 olur. İşte böyle bir doğru orantı söz konusu. Bu yüzden. Bununla ilgili karşına çıkabilecek yorumlar. Birim hacimdeki tanecik sayısı sıcaklık azalırsa ne olur? Hacim küçüleceğinden dolayı hacim küçüldü, tanecik sayım aynı. Doğal olarak birim hacimdeki tanecik sayım artar. Sıcaklığı artırdığında hacim artar, tanecik sayım hala aynı. Bu yüzden birim hacimdeki tanecik sayım azalır. Tamam. Basınç hacim değeri sıcaklığı azaltırsam, şimdi basınç sabit, hacim azalırsa PV çarpımı da azalır. Sıcaklığı artırırsam hacim de artar. Basınç sabit, hacim arttığından dolayı sıcaklık arttığında basınç hacim değeri artar diyoruz. Öz kütle. Öz kütlenin formülü D eşittir M bölü V. Şimdi sıcaklığı düşürdüğünde hacim düştü. Miktar sabit. Bu yüzden payda küçülüyor. Öz kütle artar. Sıcaklığı artırdığında hacim artar. Yine D eşittir M bölü V diyecek olursak hacim arttı, miktar sabit. Payda büyüdüğünden dolayı öz kütle azalır diyoruz. Ortalama kinetik enerji. Ortalama kinetik enerji yalnız sıcaklığa bağlıydı. Sıcaklık azaldığında ortalama kinetik enerji azalır. Sıcaklık arttığında ortalama kinetik enerji artar. Taneciklerin ortalama hızı, taneciklerin hızı sıcaklığa da bağlı. Sıcaklık artarsa artar, azalırsa azalır diyoruz. Şimdi bununla ilgili formül türeteceğiz. Önce bir grafiğimizi çizelim. Grafikten de faydalanarak formülümüzü türetelim. Bak, formül türetmeye gösteriyorum sana. Formülü ezberle demiyorum. Daha önce de demiştim. 5 tane yasamızda 5 ayrı formül var. Her birini tek tek ezberlemiyoruz. Nasıl bulacağımızı öğreniyoruz. Olay şuydu. P, V, N, R, T yazıyorduk. Değil mi? Sabitleri siliyorduk. R sabit gitti. Basınç sabit gitti. N sabit gitti. Şimdi bu şekilde eşitlik varsa, tamam mı? Formül şudur. V1 bölü T1, bak böyle eşitse direkt bu şekilde yazıyorsun. V1 bölü T1 eşittir V2 bölü T2. Niye?
Bunu da farklı renkte göstereyim. Mesela birinci durumda V1 olsun. Birbirine eşit olacağından dolayı T de 1 olur. Öyle değil mi? Birinci durumda 1 bölü 1. İkinci duruma geliyoruz. İkinci durumda V2 olsun. V2 olursa T de 2 olur. 2 bölü 2. 1 bölü 1, 2 bölü 2 eşit mi? Eşit. Demek ki formülümüzü doğru yazmışız. Olay bu işte. Grafiğini çizelim. Basınç arttıkça, pardon, sıcaklık arttıkça hacim de artıyor. Şu şekilde doğru bir grafik çizeriz. Ama şuna dikkat ediyorsun. Kelvin. Kelvin'da ise bu şekilde tam sıfır noktasına gelmeden başladık. Hatta burası böyle nokta nokta diye de başlar. Tamam mı? Santigrat derece şeklinde çizeceksen eksi 273'ten başlaman lazım bak. Çok ince bir ayrıntıdır bu. Sorularda da gelir. Böyle hocam gelmez bilmesek olur mu diyeceğim bir yer değil. Santigrat derece derse grafiği böyle alıyorsun. Eksi 273'ten başlıyorsun. Referans noktan bu. Ama Kelvin dediğinde şu sıfırın olduğu doğrudan başlıyorsun. Tamam mı? Bununla ilgili karşına çıkabilecek bir başka grafik sorularda solda gördüğün gibi işte P sabitken mol sayılarını sorabilir. P, V, N, R, T yazarsın yine. Tamam mı? P sabit, N sabit, R sabit. İşte sıcaklık veya hacmin ne kadar artarsa mol sayın da o kadar yüksektir diyebilirsin burada. İşte şöyle baktığında grafiğe yukarıda kalanın mol sayısı daha büyüktür aşağıdakilere göre. Veya bunu yorumlama yöntemi şudur. Bir noktanı sabitlersin şöyle. Tamam mı? Atıyorum sıcaklığım 100 olsun şurada. Tamam mı? Bu yüzde hacim 1. Şuradaki hacim biraz daha yukarıda olduğundan 2. Buradaki hacim biraz daha yukarıda olduğundan 3. Baktığın zaman P, V, N, R, T yazdığında N1 için 3 eşittir. N çarpı T'yi de artık sabitledik. N eşittir 3 çıktı. N eşittir 2'de 2. N eşittir 3'te 1 çıkıyor. Gördüğün gibi N1 büyük, N2 o da büyük, 3. Grafik yorumlama da sabitlemeyi mutlaka yapmalısın. Mesela alttaki soruyu da böyle göstereyim sana. Kalem rengimizi değiştirelim tekrar. Şimdi en sabit P'leri soruyor. Bir noktayı sabitle. Sıcaklığı sabitledim. P, V, N, R, T. Zaten N sabittir. R de sabit. Sıcaklığı sabitliyorum. Tamam mı? Sıcaklığı da sabitledik. Şurası 1 olsun. T1'de V'miz 1. P2'de V'miz 2. P3'te P1'de V'miz 3. Baktığın zaman burada hangisi daha büyük olur?
Yerine koyacağız. P'mizi bilmiyoruz. P3'te P3'te V'miz 1. Tamam mı? Buradan P ne çıktı? 1 çıktı. 1 bölü 1'den. Şurası sabit ya. 1 olsun. 2'ye baktığında P2'de V'miz 2. Şurası sabit olduğundan 1. 1 bölü 2 çıktı bak. Şunda P'miz 1. Şurada da 1 bölü 2 çıktı. Burada ise 1 bölü 3 çıkar. Bu durumda ne oldu? Şurayı siliyorum. Şurada yazmış olduğum şey yanlış. Bunu PDF'de düzelteceğim. P3 büyük P2, o da büyük P1 olur. Tamam. Yorumları böyle yapıyorsun. Gelelim işlem sorularına. Tekrar ediyorum. Şu alttaki kısmı değiştireceğim. Cevabı bunun şu. Uygulama 31. 27 santigrat derecede 3 litre hacim kaplayan helyum gazı aynı basınç altında eksi 223 santigrat derece kaç mililitredir diyor. Şimdi PVNRT yazıp formülünü türetiyorsun bir. Sürekli sürekli formülü türeteceğim. Ezbere yazmayacağım ki kafana iyice yer etsin diye. R sabit. Madde ekleyip çıkarmadım. N sabit. Basınç da sabit demiş zaten. Böyle eşitlik varsa formülü neymiş? V1 bölü T1'miş. Bu da eşitmiş V2 bölü T2. V1'in 3 litre. Sıcaklığı her zaman Kelvin alıyordun gazlarda. 273'te toplarsan Kelvin'ini bulmuş olursun. 300 yaptı. Eşittir. V2'yi bilmiyorsun. 273'te toplarsan 50 mi yaptı burası? 50'ye böldün 1. 50'ye böldün 6. 3'e böldün 1. 3'e böldün 2. 1 bölü 2. Yani 0,5. V2 eşittir 0,5 litre. Bize mililitreyi soruyor. 1000 ile çarparsın. 500 mililitre yapar cevap. 32. uygulama. 27 santigrat derecedeki bir miktar gazın sabit basınç altında hacmini %20 azaltmak için sıcaklığı kaç santigrat derece olmalıdır diyor. Şimdi yine aynı PVNRT'yi yazıp formülümüzü türetiyoruz. Bak, sürekli formülü türetiyorum. Hocam yeter yahu deme. Yetmez. Sabitleri sildik. Formül ne? V1 bölü T1 eşittir V2 bölü T2. Şimdi hacmimiz 100 olsun. Tamam mı ilk durumda? Niye 100 dedim? %20 azalttığımda 80 derim. Böyle kolay işlem yapmak için. 100 V olsun. Sallıyorum. Tamam mı? Sıcaklığımı Kelvin'e çevirdiğimde 27 artı 273'ten 300 yaptı. Eşittir. %20 azaltmak demek 80 V'ye düşürmek demek. Değil mi? T'mizi bilmiyoruz. Şuradaki V ve tek sıfır gitti. V ve tek sıfır gitti. Şu sıfırla da şu sıfır gitti. T eşittir 30 çarpı 8'den 240 mı çıktı? 240 Kelvin çıktı. Bize neyi soruyor? Santigrat dereceyi soruyor. 273'ü çıkartırsak santigrat derece çevirmiş oluruz. O da eksi 33 yapar.
Uygulama 33. Şekildeki grafikte kütleleri eşit olan X ve Y gazlarına ait hacim sıcaklık değişimi gösterilmektedir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Basınçları aynı ise X'in mol sayısı Y'ninkinden azdır. Yani PV NRT yazalım. PV NRT. Basınçları aynıysa P'ler sabit gittik. R sabit zaten gitti. Şurada sıcaklıkları sabitlersek ne oldu? Hacimle mol doğru orantılı oldu. Hacmi büyük olanın mol sayısı büyüktür. Baktığın zaman X'in hacmi daha büyük. Bu yüzden X'in mol sayısı daha fazla olması lazım. Y'ninkinden azdır diyor. Yanlış. A noktasındaki sıcaklık eksi 273 Kelvin'dir diyor. Kelvin en fazla 0 olur. Eksi dediğinden dolayı santigrat derece olması gerekirdi. Bu da yanlış. Mol sayıları aynı ise mol kütleleri aynıdır. Eğer mol sayıları aynıysa bunların, işte sallıyorum, N eşittir 1 olsun ikisi. İkisinin de molü aynı, tamam mı? X de 1, Y de 1. Yani N eşittir M bölü MA dersek 1 mol eşittir. Kütleleri de eşitti. M bölü X. Buradan X ne çıkar? M çıkar. Molleri aynı ya. Y için konuşuyorum. 1 mol eşittir M bölü Y'den. Buradan da M, Y de M çıktı. Demek ki molleri aynıysa mol kütleleri de aynıymış. Doğru. Cevap yalnız 3. Uygulama 34. Sabit basınç altında bulunan belirli bir miktar ideal gazın sıcaklık hacim grafiği yukarıdaki gibidir. Buna göre grafikteki V değerleri kaç litredir demiş. Şimdi P V N R T yaz bir. P çarpı V eşittir N çarpı R çarpı T. Sabit basınç dediğinden basınç gitti. Miktar değişmedi gitti. R zaten sabit gitti. V1 bölü T1 eşittir V2 bölü T2, formül bu. Şimdi burada herhangi bir noktada şey alacaksın. Değer alacaksın. Mesela şu V değerini alıyorum. V'yi bulmak istiyorum. Çünkü V bölü sıcaklığımız burada kaç? Eksi 273. Pardon, eksi 73. Kelvin'a çevir bunu. 273'te topla. Ne yapar? 200 mü yapar? Eşittir. Şurada da şu değeri alalım. V'miz 3. Sıcaklığımız 27 santigrat derece. Kelvin'a çevirirsen 300 yapar. Tamam. Şu 2 sıfırla bu 2 sıfır gitti. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 1. İçler dışlardan V eşittir 2 çıktı. Olay bu işte. Böylelikle Charles yasasını bitirdik. Gelelim Gay Lussac yasasına. Basınç sıcaklık ilişkisi. Tamam mı? Hacmi sabit tutulan belli miktardaki bir gazın basıncı ile mutlak sıcaklığı doğru orantılıdır. Bu kanuna da Gay Lussac kanunu diyoruz. Şöyle bir kap tutarsan elinde, işte sıcaklığı 2T, basıncı da 2P. Eğer sen bunun sıcaklığını azaltırsan basınç da azalır. Sıcaklığını artırırsan basınç da artar diyoruz. Bunu formülde de gösterelim. P, V, N, R, T. Sabitleri sil. Sabitlerimiz ne? Hacim, miktar ve R gitti. Şimdi basınç 1 ise sıcaklıkta 1, basınç 2 ise sıcaklıkta 2, gördüğün gibi. Tamam mı?
Şu yorumlara bakalım. Birim hacimdeki tanecik sayısı sıcaklığı azaltırsak değişmez. Çünkü hacim değişmedi. Madde miktarı da değişmedi. Aynı şekilde sıcaklığı artırırsak hacim sabit ya. Madde miktarı da sabit. Birim hacimdeki tanecik sayısı değişmez. Basınç hacim değeri. Hacim sabit. Sıcaklığı azaltırsam basınç düşer. PV çarpımı azalır. Sıcaklığı artırırsam basınç artar. PV çarpımı artar deriz. Öz kütle dediğin şey D eşittir M bölü V. Hacim sabit, miktar da sabit. Bu yüzden iki durumda da öz kütle değişmez. Ortalama kinetik enerji yalnız sıcaklığa bağlı. Sıcaklık azalırsa azalır, sıcaklık artarsa artar. Taneciklerin ortalama hızı da sıcaklığa bağlıysa artarsa artar, azalırsa azalır diyoruz. Bununla ilgili grafiklerimize bakalım. Yani yine yazdık P, V, N, R, T'mizi. Bak sürekli her şeyi buradan çıkartıyoruz. N ve V sabit, R sabit. P1 ise T'de 1, P2 ise T'de 2. Tamam, doğru bir orantı söz konusu. Eğer Kelvin'la çizeceksen bu şekilde başlarsın. Santigrat dereceyle çizersen eksiden başlarsın. Bu da santigrat dereceli basınç sıcaklık grafiğidir diyoruz. İki durumda da sabit, bu şekilde sabitlerse nasıl formül türetiyorduk? P1 bölü T1 eşittir P2 bölü T2 diyorduk. Formülümüzü böylelikle türetmiş olduk. Geldik sorulara. Uygulama 35. Sabit hacimli kapta belirli miktardaki bir gazın basıncı 8 atmosfer ve sıcaklığı 127 santigrat derecedir. Aynı şartlarda gazın sıcaklığı 27 santigrat dereceye düşürülürse basıncı kaç atmosfer olur? P, V, N, R, T. Şimdi sabit hacimli, madde miktarında değişiklik yok. R zaten sabit. Böyle bir eşitlik söz konusuysa P1 bölü T1 eşittir P2 bölü T2 diyordun. Birinci durumda 8 atmosfer ve sıcaklık 127 santigrat derece. Kelvin'e çevirirsen 273'te topla 300-400 mü yaptı? Eşittir. Son durumda basıncı bilmiyoruz. P2 sıcaklığımız 27'ye düşmüş. 273'te toplayıp Kelvin'e çevirirsen 300 yaptı. Şu 2 sıfırla bu 2 sıfır gitti. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 2. İçler dışlar çarpımından P2 eşittir 6 atmosfer çıktı. Tamam. Uygulama 36. Basıncı 0,75 atmosfer olan sabit hacimli bir kapta bulunan O2 gazının mutlak sıcaklığı 4 katına çıkartılırsa son basınç kaç atmosfer olur? P, V, N, R, T. Şimdi gazın hacmi sabitmiş gördüğün gibi. Miktar da sabit. R zaten sabit. Kullanacağım formül P1 bölü T1 eşittir P2 bölü T2. Birinci durumda 0,75. Tamam mı? Sıcaklığımızda T bilmiyoruz. Daha sonra basınç, son basıncı soruyor. P2 bilmiyoruz. Sıcaklığımızı da 4 katına çıkarmış. T ise 4T oldu diyor. T'ler birbirini götürdü. İçler dışlar çarpımı yaparsan 0,75 çarpı 4'ten P2 eşittir 3 çıkar.
Uygulama 37. Yukarıdaki grafikte kapalı bir kapta X gazının farklı miktarlarda basınç sıcaklık ilişkileri verilmiştir. Buna göre N1, N2, N3 miktarlarını büyükten küçüğe doğru sıralanışı nasıl olur diyor. Böyle grafiklerde ne yapıyordum? Bir noktayı sabitliyordum. Sıcaklığı sabitledim. P, V, N, R, T. Bak şimdi. Sıcaklıkları artık sabit. Zaten hacim de sabitti. Değil mi? R de sabit. P ile N arasında bir ilişki var. P'si ne kadar büyükse N de o kadar büyüktür. Baktığın zaman şurada daha aşağıda kalıyor. Burada N3 1 olsun. N2 2 olur. N1 de 3 mü oldu? Hangisinin basıncı büyük? N1'in. O zaman N1'in miktarı da büyüktür. N1 büyük. N2 o da büyük. N3 dersin. Grafikleri böyle yorumladım. Uygulama 38. Bakalım soruya. Deniz kenarında içinde bir miktar helyum gazı bulunduran ideal pistonlu kabın sıcaklığı eksi 73 santigrat derecedir. Kabın sıcaklığı 27 santigrat dereceye getirilirse basıncı kaç santimetre civa olur diyor. Şimdi P, V, N, R, T'yi yaz. Sabitleri sil. R sabit gitti. Miktar sabit gitti. Hacim bu kez sabit değil. Niye? Pistonlu bir kap sıcaklığı artırırsan engele kadar piston çıkar. O yüzden hacmi silmedim. Değişiyor çünkü. Hocam silmezsek ne olacak? 3 tane oldu. Değişen bir şey yok. Aynı formül. Çarpım olanlar zaten çarpım durumunda P1 bölü V1 eşitliği de paydayı alıyorsun. T1 eşittir P2 bölü V2 bölü T2. Deniz kenarında basınç 1 atmosfer demek. 1 çarpı hacmimiz V zaten. Sıcaklığımız da eksi 73 santigrat derece. 273'te toplayıp Kelvin'e çevirirsen 200 Kelvin yapar. Eşittir. Sıcaklığı artırırsan hacim şu engelin olduğu yere kadar çıkar. Tamam mı? Engelin olduğu yerde hacmimiz kaç? 3V. Daha yukarı çıkamaz çünkü engel var. Basıncı bilmiyoruz. P2. Sıcaklığımız 273'te toplarsak 27 300 Kelvin yapar. Şu 3'te şu 3 gitti. 2 0 ile 2 0 gitti. V'ler birbirine götürdü. P2 eşittir 1 bölü 2 çıktı. Yani 0,5 atmosfer. Bize santimetre civayı soruyor. 1 atmosfer 76 santimetre civa ise 0,5'i de yarısı olan 38 santimetre civadır deriz. Böylelikle bu dersin de sonuna geldik. Bir başka derste görüşürüz. Kendine iyi bak.